Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. 6-7 Temmuz tarihlerinde temel numeroloji eğitimimiz başlıyor. Canlı bir eğitim olacak. Bilgi alabilirsiniz. Hemen başlayalım. Bugünkü şifa çalışmamız elementlerle olacak. Açılımın sonunda hangi elementin enerjisine, hangi elementin dengelenmesine ihtiyacımız varsa bunu belirleyeceğiz. Ve yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de çalışma yapılacak. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor, bunlara bakalım. Evrensel enerji kartı çok çalışmanın ödülü, inatçı bir yapıda olmak, sınırları zorlamak, otoriter dedi. Sonbaharın ruhu olarak geliyor. Hüzün sana eşlik ediyor. Dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisidir. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatacak dedi. Şimdi genel olarak yorulduğu bir sürecin içerisinden geçiyor aklınızdaki kişi. Çok çalışmış olabilir, çok çabaladığı bir sürecin içerisinden geçmiş ve artık bu süreçte biraz daha dinlenmeye odaklı olduğu bir sürecin içerisine girmiş olabilir. Burada biraz daha çok böyle hüznü kapatabilmek adına bir çabalama, çalışma, kendini işe ya da farklı şeylere verme durumu hakim olarak geliyor. Ama artık buradaki o çok çalışmaktan sonra aldığı hem ödülle beraber hem de o çok çalışmanın sonunda daha çok böyle dinlenme ihtiyacıyla beraber durduğu, sakinleştiği, kendi iç dünyasına döndüğü süreçlerde hüzün enerjisi daha da çok böyle hayatına akmaya başlamış diyebiliriz. İyileşme isteği içerisinde, daha çok böyle dinlenme isteği içerisinde olduğu, daha sakin kalmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde ama diğer taraftan da hüzün enerjisi hayatına akıyor. Şimdi dalgın ve düşünceli, uyum ve denge, çevrenin etkisi, beklenti, yalnız kalma ihtiyacı, idrak ve aydınlanma, hatıralar ve geçmişe özlem. Evet, genel olarak dengeye gelmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde kendini toparlamaya, iyileştirmeye çalıştığı bir süreçte. Ve buradaki o kılıç dörtlüsü dinlenme, kendi alanına dönme, yalnız kalma isteğinin çok yüksek olduğunu bize gösteriyor. Ve buradaki o yalnızlıkla beraber de daha çok düşünmesine, daha çok kendi bu zamana kadar görmek istemediği, işte çalışarak ya da başka şeylerle ilgilenerek arkaya attığı, yok saydığı duygu ve düşüncelerin içerisinde kaldığı bir günün içerisinde diyebiliriz çok net. Çevrenin etkisi, beklenti, idrak ve aydınlanma geldi. Şimdi birçok şeyi neden yaşadığını fark ettiği bir süreçte olabilir. Yani biraz önce dediğim gibi aslında aklınızdaki kişi uzun süredir duygularını görmezden gelmiş, yaşadığı şeyleri yok saymış, daha çok farklı şeylerle ilgilenerek oradaki o duyguları görmek istemediği bir sürecin içerisinden geçmiş. Ama artık sistem ona tamam bu kadar yapabilirsin, bundan sonrası yok, artık bu duygularını, düşüncelerini görmen gerekiyor dediği bir durumun içerisine sokmuş. Ve bu noktada aslında yaşadığı birçok şeyin neden olduğunu, çevrenin onun hayatında ne kadar etkili olduğunu, beklentilerinin neler olduğunu çok net görmeye ve fark etmeye başladığı bir sürecin içerisine sokmuş. Yalnız kalma ihtiyacı, idrak ve aydınlanma, hatıralar ve geçmişe özlem. Şimdi burada çok net bir şekilde işte kendi içine dönmesiyle beraber o geçmişe olan özlem, yaşanılan durumlar, işte haklı olmak, haksız olmak gibi durumlar, genel olarak bir hesap kitap durumunun içerisinde diyebiliriz. Bu zamana kadar arkaya attığı, işte arkaya atarsam, görmezden gelirsem beni etkilemez diye düşündüğü şeylerin aslında arkaya attığı için daha da çok katlanarak ona döndüğünü fark ettiği bir günün içinde. Özlem duygusu da çok yüksek geliyor. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Bunları görelim. Para altılısı, şeytan, aşıklar, para dokuzlusu, aziz, para sekizlisi, değnek şövalyesi, değnek dokuzlusu, kılıç üçlüsü. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer, iş hayatında alma verme konularının ön planda olduğu bir sürecin içerisinde olacak günün enerjisinde. Değnek şövalyesiyle beraber biraz sabırsızlık olabilir, biraz fırtınalı süreçlerin içerisine girilmiş olabilir iş hayatıyla ilgili. Daha çok para konularının ön planda olduğu bir sürecin içerisinde olacak. Ama buradaki enerji genel manada güzel diyebilirim. Daha çok böyle alma verme konularını düşündüğü, para dokuzlusuyla beraber hak ettiğini, aldığını ya da alacağını bildiği bir sürecin içerisinde sadece. Şimdi burada biraz zorlayıcı şeyler olabilir ama buradaki zorlamayı çok böyle kötü hissettirmedi. Yani kendi kendine oluşturduğu bazı duygular var.
Tedirgin olduğu, işte acaba yaptığım şu iş yanlış mı, işte bana negatif bir şey döner mi gibi gibi biraz kendinden şüphe ettiği bir süreçte olacak ama genel manada para konularında dengeye gelmeye başladığı bir sürecin içerisinde, kendini iyi hissettiği bir süreçte ve daha da iyi olacağını düşündüğü bir süreçte diyebiliriz para konusunda. Diğer tarafta sadece birazcık böyle kendinden şüphe duyan, işte örneğin bir yatırım yapmıştır. Aslında kazandıracağını da biliyordur ama diğer taraftan ya işte acaba kaybeder miyim, maddi olarak bir sıkıntı yaratır mı gibi gibi korkuları çalışıyor diyebiliriz. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir? Burası biraz ağır. Aile alanı da biraz ağır. Şeytan, Aziz ve Değnek dokuzlusu geldi. Şimdi çok fazla zarar görmüş olabilirsiniz bu ilişki içerisinde. Dün de sanırım böyle bir enerji vardı. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama. Şimdi Aziz kartı evli bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz ve bir evlilik varsa, karşı taraf evliyse eğer burayı yani şöyle söyleyebilirim. Size karşı tutkularının arttığı bir sürecin içerisinde ama daha çok böyle cinsellik olarak yaklaşan bir enerji olarak geliyor. Ve bu ilişkiyle beraber aslında şu an aranızda ciddi şekilde mesafeler olabilir. Biraz ona karşı öfkeli olduğunuz bir sürecin içerisinden de geçiyor olabilirsiniz. Ne kadar doğru olmadığını düşünse de size karşı ciddi bir çekim hissediyor. Bir evlilik yoksa da, yani aklınızdaki kişi evli falan değilse eğer, yine aynı şekilde burada Aziz kartı bizde toplumun kabul ettiği kurallardan, toplumun kabul ettiği normlardan bahseder. Şimdi buradaki enerjide aslında aklınızdaki kişiyle ilişkinizin önünde birçok engel size göre ya da karşınızdaki kişiye göre olabilir. İşte yetiştirilme farkı olabilir, kültür farkınız olabilir, işte belki dini, inançsal bazı farklılıklar olabilir. Yani bir sürü şey olabilir. Şimdi bu noktada baktığımızda aslında toplumun onay vermediği bir durumun içerisinde olduğunuz geliyor. Ya da taraflardan birinin, sizin ya da karşı tarafın, işte toplum bizi onaylamaz. İşte belki maddi olarak birbirinizden çok farklısınız. Her şey olabilir burası. Ama diğer taraftan da aslında aklınızdaki kişinin ne kadar işte biz uyumlu değiliz ya da biz anlaşamıyoruz bu ilişkide deseniz de aklınızdaki kişinin daha çok şeytan kartıyla tutkusal bir enerjisi var size karşı diyebilirim. Ama buradaki yaklaşım şöyle, özellikle koyduğunuz bir mesafe varsa bu mesafe onun daha da çok size çekilmesine sebep oluyor. İşte kaçan kovalanır dediğimiz durum var ya. Burada böyle bir şey var. Çünkü sizin sınır koymuş olmanız burada kendini değersiz hissettiriyor olabilir ve o değersizliği kapatabilmek adına daha çok çekiliyor olabilir. Ya da kendini varlığını kabul edemeyen, <laughs> varlığını kabul edemeyen biri ise eğer, bazı insanlarda şöyle de yansıyabiliyor. Ne kadar çok kişiyi hayatıma alırsam, ne kadar çok kişi olursa hayatımda, onlar beni görüp onayladıkları için ben de kendimi görüp onaylayabilirim gibi bir inanç olabiliyor. Burada böyle bir şey de var. Açıkçası bugün bir iletişim olacak olursa ya da sizinle yakın bir süreçte tekrar bir araya gelme gibi bir isteği olursa daha çok tutkusal diyebiliriz. Yani özellikle gerçekten seviyor mu sevmiyor mu gibi bir sorgunuz varsa ya da ya benimle sadece tutkuları için beraber galiba diyen arkadaşlarım varsa burada biraz o tutkusallık yüksek diyebiliriz. Şimdi aile hayatında neler olabilir buna bakalım. Aşıklar, para sekizlisi ve kılıç üçlüsü. Bir evlilik varsa eğer burada. Şimdi burada bir evlilik varsa kılıç üçlüsünden kaynaklı da bazı sorunlar yaşanmış olabilir. Evlilik bir ortaklıktır. Aşıklar kartı da bize ortaklıktan bahseder. Sevgiyle bağlı olan bir ortaklık da olabilir. Sevgi olmasa da devam etmesi gerektiğine inanılan bir ortaklık da olabilir. Burada aileyi koruyabilmek ve yaşanılan sıkıntılı süreçleri geride bırakabilmek adına para sekizlisi, yani daha çok çabalama isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hayır bir evlilik vesaire yok diyorsanız eğer, şimdi aile alanında baktığımızda ciddi şekilde kalp kırılan, birbirlerini yoran kişiler olmuş olabilir. Yani aklınızdaki kişiyle herhangi bir akrabasının arasını bozan üçüncü bir kişi olmuş olabilir. Burada artık o ortaklığı, yani işte aileyiz, yapacak bir şey yok, mecbur görüşeceğiz gibi bir bakış açısıyla toparlayabilmek adına çabalaması gerektiğini düşünen ve bununla ilgili adımlar atma isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü buradaki o kalp kırıklığını çok da doğru bulmuyor. Yani bakış açısı şöyle olabilir. İşte aileysen küsmemelisin. Aileysen hep işte sıkıntıları olsa da o alanı toparlamalısın gibi bir inancı olabilir. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir buna bakalım. Deve metaforu olarak geliyorsunuz. Sabırlı, olgun, mertebe sahibi olan liyakatli, mülayim tabiatlı dedi. Değnek Prensi ve Jüpiter kartı geldi. Mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlar ve inançlar dedi. Güzel geldi. Şimdi Değnek Prensi bize yeni işlerden, yeni anlaşmalardan bahseder. Aynı zamanda bakış açısını değiştirmekten bahseder. Özellikle iş hayatı olan arkadaşlarım için burada uzun süredir sabrettiğiniz bir durumla ilgili güzel haberler alacak olabilirsiniz. Maddi olarak kazancınızın arttığı bir sürece adım atacak olabilirsiniz. Yeni bir iş teklifi gelecek olabilir ya da iş yerinizde, işinizin içerisinde daha da böyle değeriniz görülecek ve yeni bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Genel manada güzeldir. Ama iş hayatınız yoksa da burada şunu söyleyebilirim. Değnek Prensi ile beraber genel olarak mutluluk, bolluk, bereketle ilgili konularda bakış açınızı değiştirdiğiniz, daha net göremediğiniz şeyleri görmeye başladığınız bir süreçte olacaksınız diyebiliriz. Daha çok böyle sabrettiğiniz konularla ilgili de artılar hayatınıza akacak. Yol ayrımı, keder ve elem, zafer kazanma, Duyguları gizleme, kıskanç ve paylaşmak istemeyen ve yorgun hissetme geldi. Şimdi bazı konularda artık netleşme isteği içerisinde olduğunuz bir günün içerisindesiniz genel olarak. Yol ayrımları ile ilgili bazı konular daha da böyle ön plana çıkacak olabilir, gelecek olabilir. Özellikle eyleme geçememekle ilgili basiretsizlik yaşadığınız, eyleme geçemediğiniz konularla ilgili güzel bir değerlendirme içerisine gireceksiniz. Burada öyle bir enerji var ki bir tarafınız diyor ki eyleme geçme, bekle, sakin kal ama diğer tarafta artık netleşmen gerekiyor. Ama diğer tarafta yani kalp ve zihin arasında gidip gelirken siz diğer taraftan ciddi şekilde bir tedirginlik ve önünü görememe durumunun verdiği bir korku var diyebiliriz. Şimdi burada çevrenizdeki insanlar da size bunu söylüyor olabilir. Yani artık karar ver ya da dur acele etme, beklemen gerekiyor biraz dedikleri bir sürecin içerisinde de olabilirsiniz. Daha çok böyle insanlara karşı duygularınızı göstermemeyi tercih ettiğiniz bir süreçtesiniz ama bunu yapmamanız gerekiyor diyebilirim. Yani duygularınızı gizlemek size çok büyük katkı sağlamayacak bu süreçte diyebilirim. Umarım burayı anlatabildim. Özellikle ne yapmak istediğini bilemeyen, bazen böyle ikilemde kalan arkadaşlar için, örneğin bir süredir bunu çok fazla düşünüyorsanız, tabii her zaman herkes için geçerli olmayabilir ama böyle daha çok meditasyon yapan, bu tarz alanlarda şifa çalışmaları yapan ya da yapılan çalışmalara katılan biriyseniz eğer, sessiz sakin kalmak, zihninizi biraz sakinleştirmek, daha sonrasında kalbinize soruyu sormak çok büyük katkı sağlayabilir. Oradan güzel cevaplar gelebilir size. Bu his olarak gelir. İlk gelen cevap genelde doğrudur. Bunu güzel değerlendirmek gerekir. Yani evet, orada örneğin işte eyleme geçeyim mi geçmeyeyim mi diye sordunuz. Eyleme geç dedi mesela his. His olarak bu geldi. Yine onu da mantık çerçevesinde bir değerlendir. İlla direkt oradan gelen bilgiyi de kabul edin olarak söylemiyorum. Çünkü çok böyle bu tarz meditasyon gibi çalışmalar yapmıyorsanız orada bilinciniz devreye girerek sizi böyle yanıltabilir. Güzel değerlendirmek gerekir. Ya da hiç bunları yapmak istemiyorum, niye riske atayım diyen arkadaşlarım, alın bir kağıt kalem, yazın. Sakin kalırsam, sessiz kalırsam, hiç işte eyleme geçmezsem neler olabilir? Artılar, eksiler. Yol ayrımı yaparsam artılarım ne olur, eksilerim ne olur? Tabloyu görün, büyük resmi görün, kararınızı daha kolay verirsiniz. Keder, elem, zafer kazanma, kıskanç ve paylaşmak istemeyen dedi.
Ya ciddi bir aslında etrafa göstermediğiniz bir hüzün var. Keder var içinizde. Yani dışarıdan bakan insanlar size şunu söylüyor olabilir. Aa bak ne kadar güzel işini, gücünü yola koydu. İşte her şeyi toparladı artık neyse yaşadığınız durum. İşte bazıları için hiç etkilenmedi bile, ne kadar güçlü vesaire gibi bir şey sergiliyor olabilirsiniz çevrenize. Ama arka planda aslında bunu yapma sebebiniz daha çok böyle güçlü durmak zorundayım gibi bir inanç olabilir. Ne kadar güçlü görünseniz de, ne kadar işte ben güçlüyüm, zafer kazandım edalarında takılsanız da aslında içte çok büyük bir keder duygusu var diyebilirim. Ve buradaki asıl durumda işte o kıskanç, paylaşmak istemeyen kartıyla beraber değersizlik, yetersizlik, kaybetme korkusundan çok yüksek olmasından kaynaklı yetersizliğinizi göstermek istemiyorsunuz. Yani duygularınızı gösterirseniz yetersiz olduğunuzun düşünüleceğini düşünüyorsunuz. Değersiz olduğunuzu düşünüleceğini düşünüyor olabilirsiniz genel manada. Yani burada baktığımızda daha çok böyle duyguları içe atan, dışarıdan çok farklı bir görüntü sergileyen ama işte farklı olan bir enerji olarak geliyorsunuz. Buna dikkat edin çünkü bu tarz durumlar insanı en çok yoran şeylerdir. Olduğunun dışına çıkmak. Özellikle duygusal konularla ilgili. Duyguları gizleme, kıskanç ve paylaşmak istemeyen ve yorgun hissetme. Bir taraftan öfke, kızgınlığınız var, kaybetmek istemiyorsunuz ama diğer taraftan da kıyamadığınız, o merhamet gösterdiğiniz, daha böyle sakin, duygusal, üzülen tarafınız var. Bu iki tarafın savaşı çok ciddi şekilde içinizde var ve bu sizin hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak da enerjinizi aşağıya çekiyor diyebilirim. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda iki farklı karakter gibi düşünün. Bir taraf daha böyle naif, daha sakin, daha duygularını çok yüksek yaşayan ama diğer tarafta da öfke ve kızgınlık, biraz kaygılı gibi hissettirdi kişiler var. Bu alana dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Şimdi elementlere bakalım hemen. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın. Çok büyük bir hüzün çöktü. Güçlü olmak zorunda değilsiniz. Güçlü olmak için zorlukları aşmak zorunda da değilsiniz. Bunu lütfen kendinize söyleyin. Hangi elementin dengelenme ihtiyacı var? Ateş elementi. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için çalışma yapılacak. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.